Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızla ilgili taze bilgilerle dolu bir video için tekrar buradayız. Güncellemelere dalmadan önce, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın, çünkü kalbimizin takımına destek olarak birlikte daha güçlüyüz. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde ikinci maçında evinde İngiliz devi Liverpool'u ağırladı ve tarihi bir zafer elde etti. Sarı Kırmızılılar, Rams Park'ta oynanan mücadelede rakiplerini Osimhen'in kazandırdığı penaltı golüyle bir sıfır yenmeyi başardı. Bu önemli galibiyet, hem takımın prestijini artırırken, hem de Türk futbolunun Avrupa'daki gücünü göstermesi açısından büyük bir adım oldu. Maç boyunca Galatasaray, disiplinli savunması ve etkili hücumlarıyla rakibine büyük fırsatlar vermedi ve sahadan haklı bir zaferle ayrıldı. Karşılaşmanın ardından teknik direktör Okan Buruk, oyuncularının performansından övgüyle söz etti. Maç boyunca sahada harika bir mücadele ortaya koyduk. Taraftarlarımızın desteği inanılmazdı ve oyuncularımız istenilen her şeyi sahaya yansıttı, diyerek takımın birlikteliğine dikkat çekti. Buruk, bu galibiyetin sadece puan ya da prestij açısından değil, aynı zamanda Türk futbolunun Avrupa'da hak ettiği değeri kazanması açısından da çok önemli olduğunu vurguladı. Türk takımlarının neler yapabileceğini gösterdik. Daha önce kötü performanslarımız olmuştu ama Liverpool gibi bir rakip karşısında gol yemeden kazanmak çok büyük bir başarı, ifadelerini kullandı. Okan Buruk, maç öncesi ve sonrası hazırlıkların da önemine değindi. Şampiyonlar Ligi'nde motivasyon çok farklı, hazırlıklar da ona göre daha yoğun oluyor. Alanyaspor maçından sonra bu karşılaşmaya iki katı konsantrasyonla hazırlandık, dedi. Buruk, oyuncularının sahadaki performansını değerlendirirken, maçın akışında rakibe bazı fırsatlar verdiklerini ancak önemli pozisyonlar vermekten kaçındıklarını belirtti. Her maç kendi içinde farklıdır, bu mücadeleyi oyuncularımız tarih yazacak şekilde oynadı, diyerek galibiyetin önemini bir kez daha öne çıkardı. Victor Osimhen'in maçta yaşadığı krampla ilgili de bilgi veren Buruk, oyuncunun durumunun ciddi olmadığını söyledi. Osimhen'in yaşadığı kas tutulması büyük bir sorun değil, takımla çalışmalarına devam edecek. Kötü bir haber yok, dedi. Bu açıklama, taraftarların rahat nefes almasını sağladı. Teknik direktör, ayrıca Tottenham maçındaki üstün oyun performansını hatırlatarak, Liverpool karşılaşmasının farklı dinamiklere sahip olduğunu ve Şampiyonlar Ligi'nin zorluklarının üst düzeyde olduğunu sözlerine ekledi. Galatasaray'ın bu önemli zaferi, takımın Avrupa sahnesindeki iddiasını daha da güçlendirdi. Hem sahadaki mücadele ruhu hem de oyuncuların gösterdiği disiplin, gelecek maçlar için umut verici bir tablo çiziyor. Taraftarlar, bu unutulmaz galibiyetle birlikte takımına olan inançlarını tazeledi ve önümüzdeki karşılaşmalarda da aynı kararlılığı bekliyor. Aslanlar, Şampiyonlar Ligi'nde Türk futbolunu en iyi şekilde temsil etmeye devam ediyor.
Galatasaray cephesinde Ademola Lookman transferi için heyecan verici söylentiler dolaşıyor. İtalya'nın Atalanta takımında forma giyen İngiltere doğumlu Nijeryalı kanat oyuncusunun, Sarı Kırmızılılar tarafından kadroya katılmak üzere ciddi şekilde düşünüldüğü konuşuluyor. Avrupa Ligi'nde attığı hat-trick ile adını tüm futbol dünyasına duyuran Lookman'ın hızı, tekniği ve skorer özelliği, Galatasaray'ın hücum hattına büyük güç katabilir. Taraftarlar bu iddialar karşısında büyük heyecan yaşarken, yönetimin transferi bir an önce sonuçlandırmak istediği ifade ediliyor. Lookman'ın kariyerinde Premier Lig Everton, Leipzig, Fulham ve Leicester gibi önemli takımlarda kazandığı deneyimle birlikte, Serie A'da Atalanta formasıyla gösterdiği yüksek performans, Galatasaray'ın bu transfere olan ilgisini artırıyor. Özellikle iki bin yirmi dört Avrupa Ligi finalinde gösterdiği üstün başarı, yıldız futbolcunun ne denli etkili bir isim olduğunu gözler önüne serdi. Eğer transfer gerçekleşirse, Galatasaray sadece hücumda değil, Avrupa sahnesindeki iddiasını da güçlendirmiş olacak. Önümüzdeki günlerde bu konuda net gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Ademola Lookman sadece sahadaki yetenekleriyle değil, aynı zamanda azmi ve takım ruhuyla da dikkat çekiyor. Genç yaşına rağmen gösterdiği profesyonellik ve mücadeleci karakteri, Galatasaray gibi büyük bir kulübün hedeflerine ulaşmasında önemli bir rol oynayabilir. Hem hücumda yarattığı tehlike hem de oyun zekasıyla takım arkadaşlarını besleyebilmesi, Galatasaray'ın hücum organizasyonlarını çeşitlendirecek ve rakip savunmalar üzerinde büyük baskı kurmasını sağlayacak. Bu özellikleriyle Lookman, sadece maçları kazanmakla kalmayıp, kulübün uzun vadeli başarıları ve şampiyonluk hedefleri için de kritik bir isim olabilir. Hadi birlikte bu yolculuğa çıkalım. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray hakkında özel hiçbir sızıntıyı kaçırmamaları için kanala abone olmalarını ve beğenmelerini rica ediyorum. Daha fazla uzatmadan, devam edelim. Ademola Lookman, yirmi iki yirmi üç ve yirmi üç yirmi dört sezonlarında sergilediği etkileyici performanslarla dikkatleri üzerine çekti. Atalanta formasıyla toplam yüz on yedi maçta sahaya çıkan Lookman, elli iki golle takımının en önemli silahlarından biri haline geldi. Özellikle iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Avrupa Ligi finalinde attığı üç golle hem takımını şampiyonluğa taşıdı hem de futbol tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Serie A'da gösterdiği istikrarlı performans, onun hem golcülüğü hem de oyun kurma becerisiyle takımına büyük katkı sağladığını gösteriyor. Bu başarılar, Lookman'ı sadece İtalya'nın değil, Avrupa futbolunun da parlayan yıldızlarından biri yaptı. Galatasaray için Ademola Lookman'ın transferi, hücum hattında büyük bir güç artışı anlamına gelebilir. Hem deneyimi hem de genç yaşına rağmen sahip olduğu yüksek performans, Aslanların şampiyonluk ve Avrupa'da daha derinlere gitme hedeflerine ulaşmasında kritik rol oynayabilir. Atalanta'daki etkileyici istatistikleri ve büyük maçlardaki soğukkanlılığı, Galatasaray'ın hücum organizasyonlarını zenginleştirirken, taraftarları da heyecanlandıracak yeni bir lider kazandırabilir.
Bu transfer, hem takımın hücum dinamizmini yükseltecek hem de Galatasaray'ın uluslararası arenadaki rekabet gücünü artıracaktır. Galatasaray taraftarı, Ademola Lookman transferi hakkında ne düşünüyor? Sizce bu genç ve dinamik futbolcu, sarı kırmızılıların hücum gücünü istediği seviyeye çıkarabilir mi? Lookman'ın Serie A ve Avrupa Ligi'ndeki performanslarını göz önüne alırsak, onun Galatasaray'da nasıl bir etki yaratacağını hayal etmek zor değil. Peki, sizce onun takıma adaptasyonu nasıl olacak ve hangi maçlarda yıldızlaşmasını bekliyorsunuz? Lookman'ın saha içindeki hızı, tekniği ve gol yeteneği, Galatasaray'ın uzun süredir aradığı farklı bir dinamik olabilir. Ancak futbolun sadece bireysel performanslarla değil, takım oyunu ve uyumla da şekillendiğini biliyoruz. Sizce Lookman, Aslanların takım kimyasına kolayca uyum sağlayabilir mi? Takım arkadaşlarıyla olan uyumu, takımın genel performansını nasıl etkileyecek? Onun varlığı, sizce Türkiye Ligi'nde ve Avrupa Kupalarında şampiyonluk yolunda ne kadar fark yaratır? Ayrıca, Lookman'dan sizler hangi beklentileri taşıyorsunuz? Gol sayısı, asistler, kritik anlarda ortaya koyacağı liderlik veya sahadaki mücadele gücü açısından neler bekliyorsunuz? Galatasaray'ın kadrosuna böyle bir oyuncuyu katması sizce camianın ruhunu ve özgüvenini nasıl değiştirecek? Yorumlarınızı ve beklentilerinizi merak ediyoruz, çünkü bu transferin başarıya ulaşması, siz değerli taraftarların desteğiyle daha da anlam kazanacak. Her gün Galatasaray'ın son haberleriyle güncel kalın. Kaydınızı yaptırın ve özel bilgilere hakim olmaya devam etmek için beğeninizi bırakın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, Galatasaray'a katkıda bulunun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.